Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim, imtiyaz insanlar. Dedik ki her zaman Türk Turan tarihine imtiyaz olmak demektir. Geçmişi, bugünü, geleceği bilirsiniz. Her şeyi belleklere yazarsınız. Dedim ya, tarih tekerrürden ibarettir. Kardeşlerim, kardeşlerim, bu konuşacağımız konu sorulan sorular vardı. Bunların başında bir tanesi OSTİAKLAR. OSTİAKLAR. Biz anlatalım. Anlatalım. Arkadaşlar, OSTİAKLAR Tatarların bir koludur. Tatarların bir koludur. Mesela Jules Klaproth, Albert Remiza, de Guinness bunu çok iyi yazmıştır kitaplarında, belgelerinde. Matematikçiler, gezginler arkadaşlar. OSTİAKLAR, Tatarların kolu. Ayrıca Monsieur Alfonso Adolfo Verhagen Turan Amerikalıları muhteşem bir şekilde anlatan büyük tarihçi, aynı zamanda kendisi büyükelçiydi arkadaşlar. Bu kitapta dünyadaki tek kitaptır. Turan Amerikalılar kitabı. Bu kitap Avusturya kralına yapılmıştır arkadaşlar. 1875 yılında. Çünkü Adolfo'nun, Verhagen'ın özü Avusturya'dır. Avusturya. Aynı zamanda bu adam ki gelip 1800'lerin başında babası Brezilya'ya gelişen insan. Aynı zamanda babası orada maden açtı. Madenci babası, madenleri falan var. Ama bu adam işte okuyor işte derken hem tarihçi oluyor hem de büyükelçi oluyor arkadaşlar. Bütün ülkelerde büyükelçilik yapıyor yani. Lisbon, Madrid, Kanada, Meksika, Paraguay, Uruguay, adam hep inanılmaz bir şekilde bu Amerikalı yerlileri araştırıyor. Yerlileri araştırıyor. Aynı zamanda Avrupa'daki o büyük budun betimcileri, tarihçilerle hep beraber. Arkadaşlar sayılar çok fazla. O yayınlara bakarsanız ben okumuştum yani. Okumuştum sonuna kadar çok sayıda bilim adamı. O zaman hep katılıyorlar çünkü bu araştırmaya yani. Ve bu oradaki yerli halkın, yerlilerin nasıl Amerika'nın her tarafına yayıldığı, nasıl aynı zamanda Bering Boğazı'ndan geçildiğini, bu insanlar aynı zamanda Tupilerin, Azteklerin, İnkaların, Mayaların hepsinin aynı zamanda Mısırlılar olduğunu, Mezopotamyalılar olduğunu ve bunların hepsinin atasının Türkler, Turanlar olduğunu anlatmışlardır. Anlatmışlardır. Çok sayıda da bilim adamı var arkadaşlar.
Bilim adamları. Ben bunları çıkarttım, buldum şey, o zaman araştırıp çıkart bulmuştum yani. Bulmuştum ki bu dünyada bu kitap da tektir arkadaşlar. Ben dedim bilinmeyeni çıkarttım. Burada işte geçen konu OSTİAKLAR arkadaşlar. Kitapta çok güzel anlatır. Tatar'ın Ostiyak kolu. Tatar'ın Ostiyak kolu. Çoğu yerde görürüz. Os'tan gelir arkadaşlar. Os'la başlayan, bak Os'la başlayan, O, E, O, S. Başlayan hepsi bu Ostyakların koludur. Dünyanın her tarafında. Ostriş. Ostriş. Ostyakların koludur. Osamiler. Osamiler. Osamiler gelip bugün Roma'ya yerleşenler arkadaşlar. 2. yüzyılda bak, milattan önce 2. yüzyılda Osamiler. Ostyaklardır. Ostyaklardır. Aynı şekilde Polonya'nın içine yerleşenlerdir. Almanya'nın içine yerleşenlerdir. Dünya bütün kollar dünyanın her tarafına yerleşmişlerdir. Çünkü burada arkadaşlar söyledikleri şuydu. Sözleri Tatar'ın 500 tane kolu var. Tatar'ın 500 tane kolu var. Tatar'ın zaten Türk'ün ilk ismidir arkadaşlar. Türk Tatar diye geçer. Türk Tatar İskit diye geçer. Unutmayın. Unutmayın. Bunlar Doğu Batı diye ayrılırlar arkadaşlar ya. Doğu Batı diye ayrılırlar. Aynısı Amerika'da arkadaşlar değil mi? Amerika'da. Çünkü gruplar halinde değil mi? Gruplar nereye gidecek? Çünkü adamlar diyor ki kardeşim bugün de şeyden çıkan diyor size söyleyeyim. Yakutistan'dan çıkan diyor. Sibirya'dan gelen birisi rahatlıkla diyor şey diyor San Petersburg'a geliyor diyor. Bunu bahsettik 19. yüzyıl ya. Düşünün arkadaşlar. Bering Boğazı'nda Tatarların yeri var. Alaska'ya geçiliyor. Bak düşün geçiliyor. Ve oradan hep ticari malları gelip gidiyor arkadaşlar. Bunu yönlendiren de zaten hep Tatarlar zaten. Bu asıllardan böyle böyle olmuştur yani. Kolları dedim ya işte Tatar kolları. Ondan bir tanesi Moğollardır. Moğollardır. Ta Brezilya'dan, Şili'den çıkan şeyler arkadaşlar geliyor. San Petersburg'a kadar geliyor ya. Ticarette, düşün ticaret. Değiş tokuş oluyor. Hep değiş tokuş, hep dönüyor, hep dönüyor, hep dönüyor, hep dönüyor yani. İşte burada gruplardan bir tanesi de OSTİAKLAR. OSTİAKLAR yani. Çok sordular hocam OSTİAKLAR kimdir? Çünkü arkadaşlar OSTİAKLAR dedim Rusya'nın içinde çoktur. Bak Rusya'nın içinde. Çünkü Rusya oluşturan toplum Rusya bir özünde Türk Turan devletidir arkadaşlar. Nogayların yeridir, Tatarların yeridir arkadaşlar. Unutmayın bunu. Unutmayın.
Ben çıkarttım bunu. Hepsini attım Turan'ın Moskovalardan atmıştım yani. Aynı zamanda çalışan bakın mükemmel eseri vardır arkadaşlar. Değişik adamlar yazmışlar da teker teker ya. Kimler nereden geldi, nasıl yerleştiler, ne zaman yerleştiler, nasıl oldu. Dedim bunu anlatalım ya, OSTİAKLAR. Çünkü çok, çok sordular Ostyakları. Arkadaşlar dedim işte bu paylaşımlar arasında, gruplar arasında her zaman şu oluyor yani. Çünkü her zaman Tatarlar, İskitler başı çekiyor yani. Bunlar öncü çünkü ya. Bunlar yerleştiriyorlar arkadaşlar dünyanın her tarafına ya. Dünyanın her tarafına nereye yerleşecekse onlar karar veriyor. Çünkü yasadan gelen bir şey bu. Yasadan gelen bir şey. Onlar karar veriyor. Onlar karar vermeden hiçbir şey olmuyor. Dedi ki hatta bunlar hep öncü birlik olmuşlar arkadaşlar. Hep öncü. Öncü. Ondan sonra bütün kollar çünkü. Çünkü doğuya, batıya, doğuya, batıya. Çünkü bu şey hep dönüyor, dönüyor, dönüyor arkadaşlar. Çünkü sistem böyle ya. Sistem böyle, gelenek böyle, töre böyle, yasa böyle ya. Çünkü hiç kimseyi ayırmıyorlar bunu çünkü. Biliyorlar hep kendilerinden olur ya. Çok çok iyi biliyorlar ya. Bunu gençlerimiz bilsin yani. OSTİAKLAR dedik ya. OSTİAKLAR öz ve öz Türk Turan'dır. Türk Turan'dır arkadaşlar. Dedim ya daha çok birçok kol var. Birçok kol var. Daha bunların çok detaylı bir şekilde anlatılması lazım. Ama yanın bir halde arkadaşlar. Anlatacak ya. İnsanlarımız bilecek ya. İnsanlarımız bilecek. Öğrenecek. Özellikle gençlerimiz bunları öğrenmesi lazım. Çok önemli bunlar. Bunlar çok önemli. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Böyle vaktim olduğu zaman sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum yani. Sorulan sorulara kısa ve net arkadaşlar ya. Kısa ve net, uzun anlatmıyorum yani. Anlatmıyorum size. OSTİAKLAR Tatar'ın bir koludur. Ve dünyanın her tarafına dağılmışlardır. Her yerinde yaşarlar arkadaşlar. Değil mi? Orada da kendi aralarında yaşamış olduğu yerlere Os'la başlayan isimler koymuşlardır. OS'ya. Dedim ya. Hepsinin bir simgesi vardır. Saygı nesnesinden gelir hepsi arkadaşlar. Saygı nesnesinden gelir bu isimler. Ondan alınmıştır hepsi. Esintidir ya. Aslında bir kimliktir bu. Kimliktir. Çünkü geldiği yerdir. Geldiği yer Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Ben bugün bunu anlattım arkadaşlar. Bunu anlattım. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Devam edecek bu şekilde anlatacağım. Bir şey olduğu zaman, sorular sorulduğu zaman elimden geldiği şekilde cevap vermeye çalışırım. Kısa ve net arkadaşlar ya. Kısa ve net çünkü zamanım yok ya. Zamanım yok. Çünkü zamanım çok değerli. İnanılmaz bir şekilde ya. Bunlar insanımız bilsin ya. OSTİAKLAR. Her yerdedirler yani. Her yerdedirler. Türk Turan'dırlar. Nokta. Saygılarımla. Hoşça kalın. Hoşça kalın.